İkizler ve yükselen ikizler burçları için Satürn'ün balık, balık burcundaki transitinin etkileri e, biraz zorlayıcı olacak. Neden? E, çünkü kare açı dediğimiz mücadeleyi gerektiren bir e, açı etkisiyle alacaksınız bu transiti. Özellikle e, İkizler Burcu'nun derinleşmekte zorlandıkları, ihmal ettikleri, yüzeysel davrandıkları her ne varsa e, bu konuda disipline olmanız için zorlayacak sizi. Ee, özellikle iş hayatında ya da kariyer planında yapmanız gereken seçimler yapmanız gerekirken biraz daha oyalanıyorsanız, yani ben daha ne istediğime karar veremedim, ben tam olarak ne yapmak istediğimi bilmiyorum noktasındaysanız Satürn bu balık transitinde size ne yapmak istediğinizi tam olarak anlatacak ve burada yaşayacağınız dersler olacak. Ve mesela evliliğinizde sorun varsa boşanma getirebilir. Ya da e, uzun süreli bir ilişkide evliliğe karar verebilirsiniz. Çünkü toplumsal statünüz dediğimiz, yani size dışarıdan bakıldığı zaman e, nasıl göründüğünüzle ilgili konularda hayatınızda netleşmeyen olaylar varsa bunları netleşecek, netleştirecek. Yani evli, boşanmış, e, kariyerinde bir noktaya gelmiş, kariyerinde hangi mesleği yapacaksa o mesleği yapmakla ilgili sizi bir noktaya doğru itekleyecek hayat. Ee, özellikle mesela İkizler Burcu'nun o değişken burç olması nedeniyle yapmak istemediği şeylerde e, karşı tarafı suçlayaraktan zaman zaman kendini kurban pozisyonuna çekebilir. Ee, örneğin der ki yani ben şu işi yapacaktım, e, ben şu meslekte çok iyi olabilirdim ama annem e, yeterince emek vermedi benim bu meslekte ilerlemem için. Ya da annem çalışan bir kadındı, benimle yeterince ilgilenmedi, ben üniversite eğitimini tam olarak yapamadım gibi bir takım, yani sorumluluğu kendinden çıkartaraktan başkalarına atacağı etkilerle e, yapamadıklarını tanımlayabilir. E, Satürn böyle bir dünya yok diyor. Yani senin evet annen seninle çok ilgilenememiş olabilir. Ya da hayatın içerisinde bir yolu yürürken yeterince desteklenmemiş de olabilirsin. Ama Satürn diyor ki bu hayat planıyla geldiysen eğer sen bu konuda kendine e, fırsatlar yaratacaksın ve gelen fırsatları öyle böyle demeden e, değerlendirerekten kariyerinle ilgili ilerlemen gereken noktaya ilerleyeceksin diyor. E, ve burada özellikle e, geçtiğimiz e, iki buçuk yıllık Satürn'ün Kova transitinde gelen güzel etkiler oldu. Mesela hayatınıza giren aşklar oldu, belki e, çocuklarla ilgili gelişmeler oldu, çocuklarınız oldu. E, bu döngüde aldığınız o güzel etkileri e, bakalım ne kadar iyi kullanabildiniz? Onu test edecek hayat. Önümüzdeki iki buçuk yıl boyunca e, her ne istiyorsanız o noktaya getirecek sizi. Yani bir şekilde hayatın o, o organizması sizi hangi işi yapacağınızla ilgili ya da yapmak zorunda kalmakla ilgili seçimler yaratacak. Yani işte ben sana verdim fırsatları, eğer yeterince değerlendiremediysen o zaman şimdi mecbur olacağın koşulları yaratıyorum noktasına e, getirecektir. E, ve her ne yol yürünecekse yürümeyi deneyimlememiz gerekiyor. İşte ben bunu öğrendim, ben bunu öğrenemedim, ben bunu yapamadım noktasında e, olayı doğru tanımlamak ve e, bu yolu yürürken de o Satürn'ün test ettiği her neyse o sorumlulukları almakla ilgili yükümlülükleriniz e, olacaktır. Biraz mücadele edeceksiniz, biraz kas yapacaksınız ama çekinmeyin, yapın lütfen. E, sonrası daha güçlü ve güzel etkiler yaratacaktır.